Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition'da e, server tanıtımının ikinci bölümünü çekiyorum. Bu kez Türk bir server tanıtacağım. E, e, John John Craft serverı. Yani öyle ismi geçiyor. Çok güzel bir server. Çok hoşuma gidiyor. Yani her gün gidiyorum ve güncelleme geldikten sonra bayağı gir, sık girmeye başladım yani arkadaşlar. Hemen gireyim. Server'ın I P'sini aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamalar kısmında. Arkadaşlar hemen geliyorum. iki dakika hemen. iki dakika detmez hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, lobimize geldik arkadaşlar. Direkt olduğumuz gibi zaten. Burada doğuyorsunuz. Şu sarı yerin üzerinde, ışığın üzerinde daha doğrusu. Arkadaşlar oyunda kasa var. Işınlan. Arkadaşlar size mekanları göstereyim. Ev var, lobi var, orman var, cehennem var, bir de nether var. Ee, evinize arkadaşlar ilk başta bir e, iş e, oluşturmanız lazım arkadaşlar. John John Craft Server arkadaşlar. Kasaları arkadaşlar. Ben kasa anahtarı biraz çıkart çıkartacağım daha doğrusu. En düşüğü, aa, burada beleş eşya var. En düşüğü arkadaşlar demir kasa, en yükseği efsanevi, en yükseği yani çıkarabileceğiniz en yüksek kasa efsanevi kasa. Ee, bunlar şu mavi sadece elmas, efsanevi, altın ve demir taştan çıkıyor. Demirden e, stick, stick eh, neydi adı? Meşale, taş kazma, demir balta, e, bir de başka bir şey de çıkmıyor. Bana başka bir şey çıkmadı yani. Bir de odun çıkıyor on tane falan. Ee, arkadaşlar her e, altından aslında altından pek falan ne çıkıyor ya? Ben de bilmiyorum aslında ama her neyse. Şimdi arkadaşlar büyü ver. Büyü var daha doğrusu. Büyü ver nedir lan? Büyü var. Ee, kazmalar arkadaşlar, marketimiz böyle. Anahtar alabiliyorsunuz. Eşyalar, e, özel eşyalar da alabiliyorsunuz. Arkadan ses gelirse özür dilerim arkadaşlar. Büyüler var. Boyalar, yemekler, tohumlar, bloklar, zırhlar, kazmalar, kılıçlar. Bir de çıkış var zaten. Anahtardan arkadaşlar, anahtar alsanız kazık yani. Yani kusura bakmayın ama kazık. Arkadaşlar ışınlandan ilk başta evi göstereyim. Ev. Hadi. Heh. Geldik arkadaşlar. Normalde burada bir tane buz, biraz buz olması lazım bu alanı kaplayacak kadar. Şimdi arkadaşlar ben buraya böyle bir şey yapmaya çalıştım ama çok saçma yani, olmuyormuş. Bu ne olmuyor?
Bu niye olmuyor? Niye çalışmıyor? Allah Allah. Burada kalmış herhalde. Her neyse. Şimdi hallederiz. Arkadaşlar bana bunlar çıktı. Taşlar pek fazla satılmıyor yani. Anam lavım varmış benim ama bunu nereye boşaltabilirim? Şöyle küçük bir delik açayım. Kova lazım arkadaşlar sadece. Kovayı alayım. Bazen böyle şeyler olabilir. Normaldir. Anam özür dilerim, küfür edecektim. Her neyse. Yanlışlıkla bir şey olmaz. Bende zaten var. Hemen şunu şöyle katalım. Şuradaki lavımızı alalım. Onu da böyle buraya katalım. Tamam. Burası bir sıkıntı değil. Altın kasa anahtarı çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Server'ı benim çok hoşuma gidiyor. Hatta, hatta bakın arkadaşlar. Bir çar iki X P de düşüyor. Demir kasa, demir düşürdün diyor. Aa, ne çağırdıysanız altta gözüküyor arkadaşlar. Elmas kasa anahtarı çıktı bana. iki X elmas düşürdü. Yani arkadaşlar benim setim elmas e, kit başlangıç yazarak başlangıç, başlangıç kiti alabilirsiniz. Huni arkadaşlar efsanevi sandıktan falan çıkıyor. Elmas sandıktan çıkıyor. Kasadan daha doğrusu sandık. Arkadaşlar görüyorsunuz altı X P, iki X P, net kasası çıktı. Demir kasa anahtarı çıktı. Aa, arkadaşlar en iyisi e, efsanevi zaten adı üzerine efsanevi. Clash Royale gibi yapmışlar ya. Bir arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz kastım. Yani bayağı çıkıyor benim işte bu hoşuma gidiyor. Ama normalde bazen üst üste elmas çıkabilir, altın çıkabilir. Başka kasalar üst üste çıkabilir arkadaşlar. Ee, ben biraz isterseniz kasa kasayım arkadaşlar. Geleyim. Hemen biraz kasa kasıp ise geleceğim arkadaşlar. Bir, hepsinden bir beş tane olsa yeterli. Devam et. Bu ne ya? Bu ne? Her neyse arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, ben yedi tane demir kasa anahtarım. dört tane efsanevi kasa anahtarım. Al, yedi tane altın kasa anahtarım. Bir de beş tane de elmas kasa anahtarı arkadaşlar çıkardım. Yani siz daha fazla kasarsanız daha yani daha çok kazarsanız o kadar, ne kadar kazarsanız daha doğrusu o kadar kasa çıkar arkadaşlar. Yani bu serverın en hoşuma giden zaten bu özellikle bu özelliği. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar e, kasamıza. Slash isin lan yazıyorsunuz. Isim, isim nedir? İsin lan arkadaşlar. Işınlan yazdınız mı? Bu gel önünüze geliyor. Ben hemen lobiye basıyorum arkadaşlar.
Hadi. Evet arkadaşlar, lobideyiz. Yani lobiye geldim. Hemen kasalara gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir tane de Türk bayrağı var. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oda baskını yedik. Her neyse biz kasa açılımımıza başlayalım. Anam adam event yapıyor. İyi, ben hepsini boş aldım ya. Ha, kılıç almış ama seviye bir boş. Demircinin demir kazması. Şu. İyidir iyidir beleş. Yerine ha, onları almam ben. Onları almam ben. Ben onları almam. İstemiyorum onları. Arkadaşlar ilk başta demir kasalarımızla başlayalım. Bir balta. Demir. Gelmeyin lan. Bir taş kazma. iki ocak, bir taş kazma. Çöplük ettiler burayı. Evet arkadaşlar, iki ocak daha geldi. Üzerime hepsini çöp ettiler. Atayım ben bu çöpleri. Bu kalsın. <coughs> Pardon. İşime yarayacakları bırakıyorum zaten. Altı tane ocak. Crafting table'ı ne yapacağım ben? Bu baltayı da atalım. Altını da atalım. Bunu da atalım. Veya bunu da atalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar demir iki tane daha demir kasamız varmış. Her taraf item. Açılır. Demir kasa, demir kasa. Hadi ya. İki ocak. yirmi tane de odun geldi. İyidir. Ama şu ocakları atayım. İşime yaramazlar. Arkadaşlar oyunun başında her sandıktan beş beşer beşer veriyor. Yani ben o huyla beni etkiledi arkadaşlar. Oyunun başında bizi açmamız için veriyor. Altın kasalardan devam edelim. Arkadaşlar çok güzel bir fırsat var. Elitron on T L, çiftçi on beş T L arkadaşlar. V I P arkadaşlar V I P on T L, V I P artı yirmi T L, V I P M V P otuz T L, yüz bin jeton ise beş T L arkadaşlar. Bu en güzel şey bu arkadaşlar. Yani sevgililer gününe özel. Nedense.
Ben bir tane daha altın kasa açalım. Hadi lan. Hı, adet nedir? Tuğlası. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa çok ama çok özür dilerim. Bir türlü susmuyorlar. Hadi. Arkadaşlar kasma var ya. Evet, altın kasa. Arkadaşlar bu serverda sevmediğim bir şey daha var. Nedense efsanevi kasa açınca yarısı boş, yarısı da dolu oluyor. Ben nasıl yazalım? Aleykümselam kardeş. Bir gidin lan. Çöplerini atıyorlar. Beni deli ediyorlar. İki iki neredeyim, benim üzerime geliyor ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, bu videonun yarısı konuşmayla yarısı da çöp atmakla geçti. Burada kim var? Ha, ben atıyorum galiba. Sorunu olduğu için arkadaşlar. Bir tane daha altın kasa açalım. Ender Pearl alırım. Hadi. Arkadaşlar ben en iyisi iyi sandıkları açayım. Size hı, en iyisi arkadaşlar. Ben iyi yani efsanevi ve elmas kasaları açayım. Yoksa bu video geçmez. Bu ne işli ya? Deli edecekler beni. Sen nereye bakıyorsun? Sunucu bağlantısı kesildi. Yenilendi. Arada sırada böyle olabilir arkadaşlar. Sunucular. Ben John John iki yazdım arkadaşlar. Aslında başka bir tane daha eklemiştim. Şansa bak be. Açın. Arada sırada olabilir arkadaşlar. Normalde sunucu temizlemek amacıyla yapıyorlar. Arkadaşlar ben şöyle adam gibi bir laksız bir şey laklı götürme girdi. Sizle beraber heh, kasa zaten direkt kasadayız. Hadi lan. Hı. Elmas kasayla efsanevi kasalar tek açalım arkadaşlar. Yoksa bu şey bitmez. Ben iki tane de pearl çıktı. Elmas kasa. Elmas kasa. Çok kasa boş. Seviye demir kazma envanterine eklendi.
Adet T N T elmas kasa açalım. Elmas kasa açalım. Türk kasa boş çıktı. İkinci de seviye demir kazma çıktı. Demirinin demir kazması mı? Hayır. Demirinin demir kazması daha güzel. Hadi lan. Bak adamlar ne güzel açıyor. Efsanevi kasa. Türk kasa boş çıktı. yüzde seksen ihtimalle. Evet. Efsane, arkadaşlar efsanevi kasadan çıktım. Güzel şeyler çıkıyor. Ama normalde hep çıkmıyor. Anlamadım bu nasıl iştir. Gene boş çıkacak. Göreceksiniz. Türk kasa boş çıktı. Bu da kesin Türk. Hadi bir tane bir tane çıkar mı lan? Hadi lan çıkarsan adamsın lan. Hadi lan. Başka açamam ki zaten. Hadi. Türk kasa boş çıktı. Arkadaşlar ben bu demir kazma, elmas kazma, elmas baltayı hepsi efsanevi sandıktan çıkardım. Neyse altın sandık açalım. Arkadaşlar onun yüzde sekseni boş, yüzde yirmisi doğru oluyor. Anlamadım. Arkadaşlar şu altın kasa aa, açılmış mı? Tamam. Evet arkadaşlar serverımız böyleydi. Öbürlerini tanıtamadım. Siz artık kendiniz yaparsınız her şeyin tadını tadını kaçırmayalım arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoya like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yorum atmayı unutmayın.